Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Yeni bir paylaşım yapan başarılı oyuncumuzun en güzel görüntülerini, en tatlı karelerini, en muhteşem paylaşımlarını sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp desteklerinizi devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Özge Yağız Gökberk Demirci'nin yeni görüntüleriyle, yeni paylaşımlarıyla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.